Farming Simulator 19'dayız. Arkadaşlar biliyorsunuz diğer haritayı bıraktık. Çiftliğimizi sattık, göçtük, geldik. Kendime küçük bir harita buldum arkadaşlar. Küçük bir çiftlik buldum. Hepsi küçük küçük ekipmanlar kullanacağım. Şöyle bir haritam yine çok güzel. Ama kısa sürecek arkadaşlar bu. Ufak bir 15 gün falan burası sürer. 2 hafta burada çalışırız. Ondan sonra diğer haritalara bakacağım. Yine burası küçük oldu. Hep küçük ekipmanlar kullanacağım. Hoşuma gitti arazi. Haritamız küçük Fransa haritası arkadaşlar. Fransa'nın büyüğü de var ama biz küçük ne oynadık. John Deere'ımıza binelim arkadaşlar. Şöyle bir inelim abi. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Tarlamız var. Hemen ona gidip bir biçelim biz abi. Aşağı. Küçük ekipmanlar, hep küçük ekipmanlar kullanacağız arkadaşlar. Sonra sıkıntı çıkmaz. Haritamız küçük ama harita güzel arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Yeni çiftliğimizi buraya kurduk. Bakalım burada bizi neler bekliyor göreceğiz. Şurada yardıralım abi direkt biz ya. Ben şöyle gidelim. Şöyle üstü açık kabinli abi. Hava zaten sıcak, püfür püfür. Adana yanıyor abi. Ben traktörü daha önce buraya getirmiştim arkadaşlar. Zaten traktörümüz orada. Arazimiz bura. Buradan hemen girişelim abi. Hem şöyle içten sürelim. Hop abi. Sağ taraf görünmüyor. Şöyle yapalım. Arkadaşlar videolarımı sonuna kadar izleyin. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz diyelim. Sonuçlarını yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ya da ne yapmam gerektiğini söyleyebilirsiniz. Hangi modları kullanmam gerektiğini söyleyebilirsiniz. İsterseniz o bulup çekebilirim. Şu an haritamız küçük arkadaşlar. Küçük.
Ya büyük arazide tek başına olmuyor arkadaşlar. Çünkü küçük olduğu daha iyi çünkü. Hem kısa bir iş yapmış olalım hem de haritamızı böyle bir ufaktan göstereyim arkadaşlar. Yine size peyzaj moduyla göstereyim havadan. İşte biz de buraları araştırdık, sorduk arkadaşlar. Buralarda kullanılan traktör markalarına baktık, araştırdık. Her neyse ona göre gittik, traktörlerimizi aldık, içeride aldık. Ufaktan başlayalım dedik. Hayırlısı bakalım. Ne olacak göreceğiz. Fransa'ya göçtük geldik. Bizi burada ne maceralar bekliyor göreceğiz arkadaşlar. <clears throat> Ben genelde arkadaşlar her ay başına geldiğimde yeni bir harita yapıyorum arkadaşlar. Bu harita küçük. Belki bir ay da sürebilir bu. Benim ETS videoları da atıyordum biliyorsunuz. Atacağım yine ETS'yi tekrar biraz şey yapacağım. Çünkü tek oyunda kalmasın kanalımız. Ona da tekrar bir ayrıcalık vereceğim. Bundan sonra bir Farming, bir ETS, bir Farming, bir ETS gibi. Evet. Yanında yanımızda bir şeyimiz güzel. Şöyle açık kabin görünümü içten sürelim biraz da. Kalma lan kalma, niye kalıyorsun? Keşke saman yanını kapatsaydık ya. Bu da çünkü çok fazla saman çıkmayacağı için toplamayacağım. Direkt sürecektim ama. Harita küçük olduğu için ama haritanın grafikleri yüksek arkadaşlar. Çünkü yine FPS'e bakın. Düşüyor. Çünkü FPS düşüyor olur. Çünkü harita grafikleri özellikle arkadaşlar. Çünkü grafik özellikleri olan haritaları tercih ediyorum.
Şundan da alalım abi. Arkadaşlar burada portakal, elma olsun gibi ağaçlar yetiştireceğiz. Meyveleri falan. Onlar var. Onlara bakacağız. İşten sürelim abi şöyle. Hemen arkadaşlar şöyle yola doğru bunu hemen indirelim. Şöyle doğru bırakalım. Bunun altına yanaşırız. Şuradan traktörümüze binelim arkadaşlar. Bizim burada Universal diye geçiyor ama orada internet Tünel yazıyor. Direksiyon kıvırması güzel. Tekerler acayip güzel. Hoşuma gitti ön tekerleri. Şöyle Tümosan römorkumuz arkadaşlar. Şöyle bunu da boşaltsın. Tamam. Bereket versin abi. Bu kadar da ilk başlangıç. Şöyle traktör acayip güzel. Direksiyonla sürmesi gerçekten güzel. Hemen abi şöyle. Acayip direksiyonla lastik açıları güzel arkadaşlar. Hoşuma giden modun en güzel yanı bu. Bir de Massey Ferguson'umuz var arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size.
Bunu buraya bırakalım abi. 4242 92'miz. Abi ona hemen gidelim abi. Tarladaki sürelim kaz ayağımızla. Ondan sonra bitireceğiz. Tamponumuz şöyle. Hop abi, yavaştan dönelim şuradan. Hop. Nereye takıldı bu ya? Yola sığmıyor ya. Açalım abi şöyle. Buna samana ihtiyacımız yok. Şimdi küçük ekipmanlar, küçük işler arkadaşlar. Hemen çarpmayalım abi. Hemen şuradan yastık başımızı vuralım.
Yine abi şöyle. FPS kapatalım abi. Of abi. Arkadaşlar burada ne var lan, geçiş istiyorum bunu be. Bağ varmış. Evet. Sonuçta mod arkadaşlar. Böyle şeyler olur. Biz çökelim abi, derinden derinden sürelim. Artık kalmasın. Küçük tarlayı satabiliriz ya. Büyük, şöyle büyük tarlalardan almak istiyorum. Tabii büyük tarlada ne kadar maliyetli onu bilemiyorum.
Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve like atmayı, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.